Çöz beni Arap saçı, çivi çiviyi söker. Budur bunun ilacı, budur bunun ilacı. Oh. Tamam dedim, ağlama, ver bana mutluluğu, barışalım. Oldu mu, oldu mu? Uykusunda her biri, yorma sakın kendini, anlatıp derdimizi onlara. Sen ben birkaç kişi bırakmışız bütün işi, vurmuşuz kendimizi yol. Bilenler var mı? Uzunlar yanıyor arabamızda, bu ışık ikimize fazla, geceyi böler. Bir damla su vermem, çöllerde kavrulsa da, bilmem kime gücendin, hadi gel anlat bana. Değişmem gülüşünü, tüm dünya alev alsa da, her kimse seni üzüp üstüne ağlatırsa, bir damla su vermem, çöllerde kavrulsa da. Bekliyorum, bekliyorum, bu sensizlik bitsin diye. Seni özlediğim kadar beni özlüyor musun? Sen de rüyalarında beni görüyor musun? Öyle zor ki ayrı kalmak, öyle dayanılmaz ki. Unut beni sevgilim, ben unutmuyorum. Unut beni sevgilim, ben unutmuyorum. Ele güne karşı yapayalnız,
Öyle de olmaz ki.
nasıl da gittin insafsız, böyle bir tekrar. Çok büyük bir insanı kaybettik. Yani Kemal Sunal'dan sonra içimde hakikaten acısını tamamen yaşadığım insanlardan biriydi. Bir kuvvetli alkış da alabilir miyim Özkan Uğur için?
Tüm ünye adına, tüm güzel aşklar adına ve güzel şarkılar adına çiçeğimizi takdim ediyoruz. Cumhur Şentepe ve Hatice Nur'la beraber.
Değerli konuklarımız, Ünye Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Tavlı'nın yerel müzisyenlere göstermiş olduğu destekten dolayı bir kere daha kendisine lütfen böyle kuvvetli olsun. Sizleri çok seviyoruz. İnşallah tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.